Sporun ve sporcunun dostu Atek International'ın katkılarıyla Süper Amatör Lig grup değerlendirmelerinin ilk yarılarını değerlendireceğiz. Bize bu fırsatı verdiği için Atek International yönetimine ayrıca teşekkür ederiz. Süper Amatör Lig bu sene farklı bir statüyle yola çıkılıyor. Bu sene liderlere, şampiyonlara direkt çıkma avantajı verildi. Geçtiğimiz sezon liderler de klasmana kalıyordu. Bu sene birinci olun, çıkın bala gidin diyorlar. Balda ne haliniz varsa görün diyecekler yüksek ihtimalle. Ve seneye balın statüsünün olacağı belli değil. Bu sene inanılmaz derecede zorlu bir bal statüsü var. Ama herkesin bir hedefi var. Bir bala çıkalım, balda düşünürüz diyorlar. Hayırlısıyla çıksınlar, bir görsünler. Bu amatör liglerde mücadele etmek çok zor. Yönetim olarak çok zor. Futbolcu olarak çok zor. Ben yıllardır amatörün içinde olan bir insan olarak şunu savunuyorum. Bugün Başakşehir Profesyonel Lig'de, Süper Lig'de Başakşehir'in mi baskısı çok? Yoksa iç sahada beş bin kişi oynayan Feriköy oyuncularının mı baskısı çok? Biri orada üç milyon euro alıyor, diğeri burada üç yüz beş yüz bin peşinatı oynuyor. E, tabii ki bu takımlar çok böyle artırılabilir. Taraftarı olan, baskısı olan, e, özellikle şehir takımlarında e, oynayan arkadaşların da işi zor. Ben her zaman amatör arkadaşların çok çok baskıya maruz kaldığını, çok zor şartlar altında e, oynadığını düşünüyorum. Kendilerini de ayrıca gönülden tebrik ediyorum. Bizim de ilk günden beri amacımız amatör futbolcuları profesyonel oyuncular gibi en azından hiçbir şey olmasa dahi egolarını tatmin etmek, egolarını e, okşamak. E, onların da bir şekilde e, tanınırlığını arttırmak istiyoruz. E, benim ilk günden beri e, tüm amacım bu yönde. Onun haricinde bu işten inanılmaz derecede e, zorluk yaşayan yöneticiler de var. Yöneticiler bir para veriyor ve bu paranın karşılığı yok. E, size bu paranın gelmesi için profesyonel liglere yükselmeniz lazım. Zaten lig arttıkça masraflar da artıyor. Masraflar arttıkça artık insanlarda bir bıkma oluyor. Çünkü özellikle bu ekonomide bu işlerle uğraşmak, özellikle tek başına uğraşmak çok zor. Hatta mümkün değil. Hocalar yönünden bakıyoruz. İşte aldıkları paralar belli, yaptıkları işler belli. İki mağlubiyette hemen yol verilebiliyorlar. Peşinat deseniz zaten hocalara çok fazla peşinat verilmiyor. Yani bu işin amatör camianın içinde olan herkesin çektiği aynı çileler. Süper Amatör Lig grup değerlendirmelerinin bu hafta bir ve ikinci grup ilk yarısı bitti. Geriye kalan grupların da ilk hafta maçları oynandı. Sezon başında da biz tabii arkadaşlarımızla devamlı görüşüyorduk. Eğer bana bir grup değerlendirmesi yapsa, yap deseler şu andaki grup değerlendirmeleriyle zirveyi yine yüzde doksanla bilirdim. Yine beni sürprize uğratan takımlar olurdu ki oldu. Bazı takımların ben daha üst sıralarda olmasını bekliyordum. Alt sıralarda olan bazı takımlar beni hayal kırıklığına uğrattı. Şimdi onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle bir genel bir grup statüsüyle ilgili bilgi verelim. altı gruptan oluşuyor Süper Amatör Lig. Birinciler direkt şampiyon olup bölgesel amatör lige yükseliyor. Geriye kalan ikinci ve üçüncü takımlar kura çekiliyor.
O on iki takımdan işte kurayla örnek veriyorum. Birinci grubun ikincisiyle dördüncü grubun üçüncüsü eşleşti. Birinci grubun ikincisinin sahasında oynanıyor. Eğer iki takım da ikinciler eşleşirse onda da tarafsız sahada oynanacak maç. Elenen gidiyor arkadaşlar. Elenen yanıyor. Sezonu kapatıyor. Geriye kalan e, takımlar bir maç daha yapıyorlar. Oradan kalacak takımlar kendi aralarında bir lig yapıyorlar tek devreden. Orada da lider direkt çıkıyor. Geriye kalanlar baldaki statüye göre işte baldan düşecek takıma üçüncü lige takım verebilirlerse İstanbul grubundan. Ona göre belki diğer geriye kalan iki takım da bala çıkabilir tabii playout oynayarak. Zorlu bir süreç. Liderler açısından iyi bir süreç. Geriye kalanlar için çok zorlu bir süreç. Tüm takımlara başarılar dileriz öncelikle. Bugüne kadar oynanan maçlar içerisinde en fazla galibiyeti alan takım Acıbadem oldu. Acıbadem on üç galibiyetle zirvede. En fazla golü atan takım Beykoz İdmanyurdu oldu kırk altı golle. En az gol yiyen takımlardan bir tanesi Acıbadem üç gol yedi, bir tanesi de Girne Gençlik Spor. İki takımın kalecisi de gerçekten de iyi bir performans sergiliyor. Rasim Mutlu zaten yılların deneyimli kalecisi. Diğer tarafta da Orhan Turan çok başarılı bir sezon geçiriyor Girne Gençlik'te. Üçer golle en az gol yiyen takımlar arasında. En fazla berabere kalan takım Yıldırım Bosna. Zirve iddiasını sürdürüyor ama grupta yedi beraberliği var. En fazla gol yiyen takım da birinci grup ekiplerinden Çanakça Spor oldu. seksen golü kalesinde gördü. Ama tebrik ediyoruz. Gerçekten bu sezon diğer sezonlara oranla belki de hani statünün vermiş olduğu bir ceza işlemi vardı. Ligden çekilenlere bir ceza uygulanacak. Onun da sebebi olabilir ama ben Çanakça maçını, maçlarını takip ettim. Yani fark da yeseler oyunu hiç çirkinleştirmiyorlar. Takdir edilesi bir şey. Hırslarına yenik düşmüyorlar ve bütün maçlara çıkıyorlar. Kendilerini ayrıca tebrik ederiz. Diğer tarafta yine alt sıralarda mücadele eden Cevizli var. Onlar da oyunu çirkinleştirmeden hatta zirve takipçilerine yara verebilecek bir oyun oynuyorlar, mücadele ediyorlar. Ama bazen olmayınca olmuyor. İşler kötü gitti mi önünü alamıyorsunuz. Galibiyet gibi mağlubiyet de alışkanlık yapar. Önce birinci grup değerlendirmemizle başlayalım. Birinci grupta tabii kurallar çekildiğinde, hatta kura çekiminde ben bazı hocalarımıza demiştim ki boşuna kurayı beklemeyin, siz birinci gruba düştünüz demiştim. Hatta e, onun makarasını yapıyorduk. Tophane Tayfun Teknik Direktörü ile e, Kağıthane Teknik Direktörü ile yan yanaydık. Bilmeyenler olabilir. Kağıthane'nin teknik direktörü Mehmet Coşkun geçtiğimiz sezon Tophane Tayfun'u e, müthiş bir başarı e, elde edip klasman grubuna bırakmıştı. Bu sezonda aynı gruba düştüler. Hatta bu haftada ikinci yarının ilk maçını oynayacaklar. E, Haftanın maçlarından biri olacak. İki takım için de duygusal bir maç. Birinci grupta kurallar çekildiğinde benim favorim net bir şekilde Cevizli Anadolu'ydu. Hem yapmış olduğu transferler hem de oyuncu kalitesi. Sonrasında da Girne Gençlik vardı. Girne Gençlik'in de oyuncu kalitesi çok iyi. Hep bu ligleri oynamış, şampiyonluklar yaşamış oyunculara sahipler.
E, Kağıthane'yi Mehmet Coşkun'dan bildiğim için her an her sürprize açık olur demiştim. Herkese yara verebilir demiştim. Keza Tophane Tayfun geçtiğimiz sezon yapmış olduğu e, sürprizi tekrar ettirebilir demiştim. Bahçelievler benim için hayal kırıklığı, çok iyi bir oyuncu kadrosu vardı ama şu an alt sıralarda kaldılar. Keza Yıldırım Bosna, biraz önce bahsettiğim yedi beraberlik aldılar. Grubun bana göre favoriler arasındaydı. Hem taraftarı hem camiası olarak hem oyuncu kalitesi de oldukça iyi. Tabii dediğimiz gibi bizi sürprize uğratan takımlar oldu ama benim ilk baştaki hedefteki takımım beş taneydi. Bunların arasında Bakırköy de girdi. Tabii ki ikinci yarıda birçok etken olacaktır arkadaşlar. Mesela ilk maçlarda rahat bir şekilde yendiğiniz alt sıradaki takımları yenemeyeceksiniz. Çünkü onlar düşmeme adına çok iyi mücadele edecekler. Bazıları transfer yapacaklar. Bazen hava şartlarından yüz tane vuracaksınız, top girmeyecek. Böyle puan kayıpları da olabilir tabii ki. Orta sıralardaki takımların üste yara vereceğini de çok net bir şekilde söyleyebilirim. Özellikle kendi sahasında mücadele eden parseller. Yani ben o sahayı hiç savunmuyorum. O sahada top oynamak kendi oyuncuları için de bana göre dezavantaj. Çünkü çok dar ve oyun oynanmıyor. Ama öyle bir tercihde bulunuyorlar. Sahalarında bütün takımlara zorluk çıkarabilecek bir ekip. Keza Tophane Tayfun sahası Fetih sahası olarak belirlendi. Orası da dar bir saha ve zorlu bir saha, zorlu bir deplasman. Bu deplasmanlarda ben zirve iddiasındaki takımların da puan kaybedebileceğini düşünüyorum. Birbirine denk güçlerin mücadelesi olacağını düşündüğümüz bir grupta tabii ki öne çıkan takımlar vardı. Bunlardan biri Cevizli Anadolu, oyuncu kalitesi ve kadro mühendisliği yönünden oldukça etkili bir ekip. Eğer motivasyonlarını kaybetmezlerse ve her maç aynı ciddiyette bakarlarsa zirve yarışının mutlak sahiplerinden biri olacaktır. Şu anda lider durumda bulunan Girne Gençlik de kadro kalitesi olarak oldukça iyi bir ekip. Fuat Murat Gürsü kardeşler, işte yıllarca tecrübeli şampiyonluklar yaşamış Furkan Kaygın, Samet Semiz, on üç maçta on sekiz gol atan Devrim Alkan gibi bir önemli bir isme sahipler. Bu iki takım arasındaki sürecek yarışa alttan Kağıthane ve Yıldırım Bostan'ın da dahil olacağını düşünüyorum. Bu grupta Bahçeli Evler'le Balkan Yeşilbağlar beni sürprize uğratan takımlar. Ben onları daha üst sıralarda bekliyordum açıkçası. Grupta Cevizli Anadolu, Girne Gençlik, Kağıthane ve Yıldırım Bostan'ın zirve iddiasında oldukça çekişmeli olacağını düşünüyorum. Bakırköy'ün sonunu getiremeyeceğini düşünüyorum. Bundan önceki yıllarda da ilk yarıları zirvede tamamlayıp, zirve takibinde tamamlayıp bir türlü sonu gelmemişti. Bu sene de getiremeyeceklerini düşünüyorum. En iyi motive olanın, en fazla isteyenin kazanacağı bir grup olacak. Merakla bekliyorum sonucunu. Buradan bütün takımlara başarılar dilerim. Bu grupta bana göre bu haftanın maçı geçtiğimiz sezon iki maçta da Cevizli'ye yara veren Bağlarbaşı. Bu sezon da ilk maçta berabere kalmışlardı. Ben Cevizli'nin bu hafta hata yapmayacağını düşünüyorum. Kazanacağını düşünüyorum. Diğer maçta Tophane Tayfun Kağıthane, çok duygusal anlara sahne olacak bir maç. Ben Mehmet Coşkun'un zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Tüm takımlara başarılar dilerim. İkinci grup değerlendirmemize devam ediyoruz. İkinci grupta lider Beyoğlu Çukur. Sezon başında da grup çekildiğinde herkesin favorisi Beyoğlu Çukur'du. Çok etkili oyuncu oyunculara sahipler. Kadro kalitesi olarak diğer takımlardan daha öndeler açıkçası. Eğer çok büyük bir hata olmazsa, hata yapmazlarsa, hani futbolda tabii erken konuşmak abes olur ama amatörde baktığımız zaman kadro kalitesi olarak diğer takımlardan bir tık öndeler. Şu anda da grubun zirvesindeler. İkinci sırada Beykoz İdman Yurdu var. Bu takım da çok ilginç bir takım. Çok tecrübeli oyunculara sahipler. İşte Gani Balkan, Murat Erdi, Yeşiltepe, Yasin. İnanılmaz derecede iyi bir takım. Ama biraz ağır bir takım. Her zaman bahsediyorum ben Murat Erdi Yeşiltepe'den. Casper gibi bir kardeşimdir. Durur durur bir bakmışsınız skoru etki etmiş. Yine gollerini atmaya devam ediyor. Üçüncü sırada da Kartal var. Kartal da genç kadrosuyla oldukça etkili bir ekip. Burada takibini sürdüren Yeniköy bin dokuz yüz yirmi dört ve M R Anadolu var. Burada M R Anadolu'nun genç kalecisi Taha'ya ayrı bir parantez açmak istiyorum. Çok izlediğim maçlarda çok etkili bir kaleciydi. Çok iyi bir kaleciydi. Allah yolunu açık etsin. Yaşı da genç. Ben üst liglerde göreceğimize inandığım bir isim. Yeniköy bin dokuz yüz yirmi dördün de kadro takviyesi yapma, yap, yaparsa zirve iddiasında bulunacağını düşünüyorum. Orada da Furkan Ancörüt müthiş bir sezon geçiriyor. Çok kaliteli bir isim zaten, anlatmaya gerek yok. Profesyonel liglerde forma giymiş. Oldukça kaliteli bir isim. Burada beni e, tabii kadro kalitesi açısından bir sıkıntı yok ama e, çok geç kurulduğu için e, Osmaniye İstiklal çok şaşırttı. Ben daha iyi bir takım bekliyordum. Şu anda düşme potasındalar. Gerçekten de işleri çok zor. Ya bu grupta da üst sıraları muhakkak zorlayacak takımlar olacaktır altlardan ama hani çok iddialı girmeyen sezona Çengelköy takımı var. bin dört yüz elli üç Trabzon inanılmaz genç potansiyeli olan bir takım. Geçtiğimiz sezonda izlemiştim. Bu sezon üstüne katarak gitmişler. Geçen gün vlog çektik. Vlogta da anlattım. Yine tekrar edeyim. Gen-, yani milyon harcayarak takım kuran yöneticilere sesleniyorum. Gerçi bin dört yüz elli üçte belki yöneticiler buraya kızabilir ama inanılmaz bir potansiyel var bu takımda. Gençlerinin hepsi maşallah pırlanta gibiler. Çok iyi oyuncular. Oyun bilgileri iyi, yetenekliler. Bence onlar da üst ligleri hak eden birçok oyuncusu var. Ben ligde zorlanmayacaklarını düşünüyorum. Tabii eğer sakatlık vesaire bir şey yaşamazlarsa. Bu grupta Rami de çok etkili bir takım. Boğaç Hoca'nın öğrencileri zirve takibinde bulunabilecek bir ekip. İkinci yarıda dediğim gibi hiçbir şey belli olmaz.
Transferler, transfer yapan takımlar, alt sıralardaki takımlar daha mücadeleci olurlar. Genel itibariyle benim beklediğim şekilde ilerliyor bu grup. Grupta takviye yapan takım bence zirveyi zorlayacak bir takım. Çünkü lider belki alıp götürebilir ama geriye kalan üçüncülük için herkes birbiriyle yarışabilir ki bundan önceki maçlarda da belirttiğim üzere Murat Bey takımını hafife almamak lazım. Oldukça iyi bir takım. Alt sıralardaki takımların hani üst sıraya verebileceği yaralar olur mu? Bana göre çok zor olur. Yani Nişantaşı'nın, Bayrampaşa'nın yani Yeni Bosna toparlayabilir. İstiklal transfer yaparsa belki o potalarda kalabilir ama geriye kalan diğer takımların ben üst sıraların belirleyeceğini düşünüyorum. Hani şampiyon olamasak da şampiyonu belirleriz diyeceklerdir. Bu grupta da üst sıralarda olmasını beklediğim takımlardan biri Rumeli Kavağı'ydı. Çok iyi transferleri vardı ama kimya tutmadı. Alt sıralarda kaldılar. Keza Çamlıca da aynı şekilde. Bu iki takım da ikinci yarıda daha iyi olacaklarını düşündüğüm iki ekip. Bu hafta bu gruptaki maçımız M R Anadolu Beyoğlu Çukur maçı olacak. İlk maçta M R Anadolu deplasmanda galip gelip üç puanla başlamıştı. Beyoğlu Çukur rövanşı almak isteyecektir. Gerçekten çok güzel bir maç olacak. Gökhan Hoca'nın öğrencileri genç ve dinamik bir kadro. Evinde lideri konuk edecekler. Ben çok zorlu geçeceğini düşündüğüm karşılaşmadan Beyoğlu Çukur'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. En az bir puanla dönerler deplasmandan. Tüm takımlara başarılar. Üçüncü grup değerlendirmemize devam ediyoruz. Bu grup çekildiğinde baktığımız zaman favori takımlar belliydi. Favori takımlardan biri Sultangazi, diğeri Alibeyköy, diğeri de Yeniköy'dü. İlk üç sıralamayı da bu takımlar alıyor. Akın Hoca'nın öğrencileri lider olarak tamamladılar ilk yarıyı. İkinci yarıya da Alibeyköy galibiyetiyle başladılar. İkili avarajda da avantajı eline geçirdiler. Çok iyi bir kadroya sahip iki takım da. Bunları takip eden Osman Hoca'nın talebeleri de Yeniköy her sezon zirve iddiası olan bir ekiptir. Her zaman da iyi oyun oynar. Bu grupta üst sıralarda olmasını beklemediğim ama beni sürprize uğratan çok kısıtlı imkanlarla başarı, şu anda başarılı olan Oktay Aydın'ın talebeleri Yeni Yüzyıl var. Gerçekten de tebrik edilmesi gerekir. Kısıtlı imkanlarla böylesine zorlu bir grupta playoff iddiasını halen sürdürüyor. Diğer tarafta Hasan Tanış Ortaköy'le bir seri yakaladı. Galibiyet serisi ve o da zirve iddiasında ben de varım dedi. Keza Anadolu yakasından Samandıra'da bu yarışın içinde olacak ekiplerden. Diğer takımlarda hani beni böyle çok sürprize uğratan bir takım olmadı bu grupta. Beklediğim gibi ilerliyor. Küçükköy genç kadrosuyla orta sıralarda mücadele ediyor. Üst sıralara yara verebilirler mi? Nasıl bir oyun sergilerler? Bundan sonra tabii ki tamamen motivasyonla alakalı. Hani Sultan Gazi'yi bu saatten sonra yakalanabilir mi derseniz kendilerinin de beklemediği mağlubiyet yaşadılar. Bir de beraberlikleri var.
Yani olmaz diye bir şey yok ama çok büyük bir avantaj elde etti Sultangazi. Bu grubun zirve iddiasından ziyade alt sıralarda da inanılmaz bir mücadele olacak. İzzet Paşa, Anadolu Üsküdar, Florya As, Kuzey'in Kaplanları ve İstanbul Bafra, Selim Paşa arasında müthiş bir yarış olacaktı. Merakla gerçekten bu grubun üst sırasıyla beraber alt sırasını da bekliyoruz. Çünkü puanlar birbirine çok yakın, takımlar birbirine çok denk. Kalan maçlarda tüm takımlara başarılar. Dördüncü grup değerlendirmemize devam ediyoruz. Bu grupta da kurallar çekildiğinde grubun mutlak favorileri vardı kadro kaliteleri ve transferleri açısından. Bunlardan biri Acıbadem, diğeri İstinye, diğer bir takım Kavacık. Bu takımlar yıllardır zirve iddiasında olan takımlar, iyi transfer yapan takımlar. Bu sene de çok iyi hazırlanmışlardı. Bu grupta da beni zirvede çok şaşırtan takım olmadı. Alt sıralardaki takımlardan bazıları beni şaşırttı. Burada Acıbadem hata yapmayarak namağlup olarak yoluna devam ediyor ve namağlup olan dört takımdan bir tanesi. Çok iyi bir ivme yakaladılar. Rakiplerinin puan kaybettikleri haftalarda çok kritik galibiyet aldılar. Puan farkını da açtılar. Çok büyük bir hata yapmazlarsa bana göre şu anda Bölgesel Amatör Lig'in ilk çıkan takımı diyebilirim kendileri için. Tabii futbolda garanti konuşmak yanlış olur ama çok büyük avantajları var. İlk üç sırayı, daha doğrusu lideri başka bir yere koyuyoruz. Acıbadem ayrı bir yerde tutalım. İkincilik ve üçüncülük için inanılmaz bir yarış içinde olacak diğer takımlar. Çünkü birbirine o kadar denk bir grup haline geldi ki evet belki kağıt üstünde bazı takımlar favori ama üç hafta mağlup olan takım düşme potasında, üç hafta galip olan takım bir anda playoff potasına giriyor bu grupta. Beni şaşırtan takımlardan biri, iyi anlamda şaşırtan takımlardan biri Tuna oldu. Doğan Hoca'nın öğrencileri zirve iddiasında devam ediyorlar. Keza Selimiye, Küçük Ayasofya tırnak içerisinde dar kısıtlı imkanlarla Avcılar, Turan Hoca'nın öğrencileri de playoff potasına girdi. Müthiş bir mücadele olacak. Hüseyin Hoca'nın öğrencileri Kuştepe inanılmaz bir atak sergiledi ve biz de varız dedi yarışta. Bir anda grubun ne olacağı belirsiz hale düştü. Kavacık'ın da bir hükmen mağlubiyeti oldu. Kavacık ikinci sıradayken bir anda üçüncü sıraya geriledi. Yabancı oyuncu oynattığı için Küçük Ayasofya maçında hükmen mağlubiyeti aldı ve bir anda grupta dengeler değişti. Puanlar birbirine çok yakın. Birbirleriyle aralarında oynayacak maç, oynanacak maçlar çok kritik olacak. Burada beni sürpriz uğratan takımlardan biri de Yeşilırgaz oldu açıkçası. Ben Yeşilırgaz'ı daha üst sıralarda bekliyordum. Bir anda takımı kuralım kurmayalım gibi düşünceden Hakan Başkan aldıktan sonra çok iddialı transferlerle geldiler. Ama aşı tutmadı. O zirve yarışında bulunamadılar. Bundan sonra işte yeni hocaları Cahit Hoca geldi. Cahit Hoca'nın inanılmaz bir oyuncu portföyü vardır. Eğer devre arasında katkı yaparsa onun düşüncesinde sekizde kapanır, on sekizde kapanır. Yarışın içinde olacağını düşünüyorum. E, tabii bu haftaki maçı çok önemli. Diğer taraftan alt sıralardan kurtulma mücadelesi veren takımlarda çok işlerin iyi gitmediğini düşünüyorum. Eğer ligde kalmak ya da yukarıyı zorlamak istiyorlarsa transfer yapmaları gerekir. İşte bunlardan biri Göktürk Spor. Diğer takım Şirintepe, Bahçeli Evler Olimpik ve Başakşehir takımı. Biraz daha zirve, yani daha doğrusu alt sıralardan kurtulmak için transfer takviyesi yapmaları gerektiğini düşünüyorum.
Bu grupta birbirine çok fazla denk maç olacak. Gerçekten de ikinci ve üçüncü bana göre kadro kalitesi olarak İstinye üç beş adım önde diyebilirim. Ama maç sahada kazanılıyor. Kavacık'la beraber İstinye'yi avantajlı görmekle beraber geriye kalan beş takımın da sürekli zirve yarışında olacağını düşünenlerdenim. Bu haftanın maçı bu grupta Kavacık Yeşil Ilgaz. İki takım için de gerçekten çok önemli. Ilgaz için üst sıralarda var mıyız? Kavacık için de üst sıralardan kopmama adına bir maç olacak. Beraberlik ağırlıklı gördüğüm bir maç. Tüm takımlara başarılar. Beşinci grup değerlendirmemize devam ediyoruz. Gruplar çekildiğinde en zor gruplardan biri olarak değerlendirmiştik beşinci grubu. Çok iddialı takımlar vardı. Hem kadro kalitesi hem de transfer noktasındaki bütçelerle. Bunlardan biri Reşit Paşa'ydı. Diğeri Göktürk Saray'dı. Üçüncü Turan Grup Irmak Spor'du. Kartaltepe keza aynı şekilde. Dudullu ve Bahçelievler Futbol Atletik, bu altı takımın ben sürekli zirve yarışında olacağını düşünüyordum. Çok yanıldığım bir grup değil açıkçası. Alt sıralarda kalan takımlardan beni çok böyle sürprize uğratan bir takım olmadı. Zaten bu grupta Şafakspor çekildi. Tek çekilen takım Şafakspor. Ceviz de alt sıralarda kaldı. Bu arada zirve iddiasındaki takımlara karşı gayet başarılı oynuyor Cevizli ama demek ki her maça aynı motivasyonla çıkamadılar, çıkamıyorlar. Nartspor geçtiğimiz yıllara nazaran daha mütevazi bir kadroyla mücadele ediyor bu zorlu grupta. Gazi Osman Paşa ve Modafen benim beklentimin altında kaldı. Özellikle Modafen hazırlık maçlarında da izlemiştim. Bazı maçlarda da takip ettim. Yine inanılmaz bir pas trafiği, yine müthiş bir oyuncu kalitesi. Ama aldığı mağlubiyetlerle zirve yarışından uzak kaldı. Beni burada sürprize uğratan takım Modafen oldu. Ben daha üstlerde bekliyordum Modafen'i. Ama diğer takımlar beni hiç sürprize uğratmadı. Çok iyi oyunculara sahip olan Reşit Paşa, Göktürk Saray, Turan Grubu Irmak Spor ilk üç sırada yer alıyor. Bunları zorlayacak takımlardan biri Kartaltepe'ydi. Hem taraftar desteğiyle hem de kadro kalitesiyle. Dudullu aynı şekilde çok iyi oyunculara sahip. Bahçelievler Futbol Atletik biraz beklentimin altında kaldı aldıkları mağlubiyetlerle. Ki kadro olarak baktığımızda oyuncu grubu çok iyi oyunculardan kurulu. İkinci yarıda dediğim gibi bu grupta birçok şey değişir benim görüşüm. Son haftaya kadar kopmayacak bir grup. Bu grupta da namağlup ünvanla devam eden takımlar var. Bunlardan biri Irmak Spor, bir tanesi Göktürk Saray. Gerçekten de yarışın son haftaya kadar süreceği, orta sıralardaki takımların zirveyi değiştirebileceğini düşündüğüm bir grup. Şampiyonlar Ligi olmasa da bana göre UEFA Avrupa Ligi grubu. Şampiyonlar Ligi grubu biraz sonra gelecek. Benim görüşüm tabii ki.
Ama diğer gruplara nazaran çok zorlu bir grup. Çok birbirine denk bir grup. Bu grupta alt sıralarda da müthiş mücadele olacak. Tunusbağ, Paşabahçe ve Tuzla bin dokuz yüz elli dördün yarışı sürecek alt sıralardan kurtulma adına. Tabii bu takımlar da üst sıralara yara vermek için çok mücadele edecekler. Ama grubun üstün, üst taraflarında ben beş takımın sürekli aynı şekilde kendi aralarında yapacakları maçların belirleyici olacağını düşünüyorum. Bir de çok net bir şekilde şunu ifade edebilirim. Alt sıralardaki takımlara fazla puan veren takımlar şampiyon olamıyor arkadaşlar. Bunun önceki yıllarda oynadığım dönemlerde de çok yaşadım. Alt sıralara ne kadar az puan verirseniz, üstte de yenilmezseniz bu işte e, ipi göğüslüyorsunuz. Üstte yenilmeyeceksiniz, alta puan vermeyeceksiniz. Yani o size o beraberlikler, birer puanlar e, bir bakıyorsunuz e, şampiyon yapıyor. İşte Göktürk Saray'da Aşkın Bingöl'ün öğrencileri namağlup şekilde devam ediyor. E, Irmak Spor'da Aras Köksal'ın öğrencileri namağlup devam ediyor. Ama grubun lideri Sarıyer temsilcisi Reşit Paşa. Çok iyi bir kadroya sahip. Yarışın son haftaya kadar devam edeceği bir grup. Bu hafta inanılmaz bir karşılaşma var. Bütün futbol severlerin bu maça gitmesini öneririm ben. Reşit Paşa Göktürk Saray'la karşı karşıya gelecek. Ben bu zorlu doksan dakikada ev sahibinin yenilmeyeceğini, bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Tüm takımlara başarılar. Evet, altıncı grup değerlendirmemizde devam ediyoruz. Bana göre Şampiyonlar Ligi grubu bu arkadaşlar. Evet, beşinci grup zor ama birbirine denk takımların daha fazla olduğu grup bu grup. Yani grup çekildiğinde ben burada dedim ki kim düşerse yazık olur. Yani inanılmaz bir grup. En az on tane takım kafaya takım kadro kurdu. Oyuncular hep bildiğimiz oyuncular. Hepsi şampiyonluklar yaşamış oyuncular. Ama geçtiğimiz günlerde yine bir arkadaşlarla konuşurken dediler ki abi biz yıllardır futbol oynuyoruz ama işte hocaların tesir ettiği bazı takımlar var. Ben de sezon başında yaptığım değerlendirme dedim ki bu sene hocaların sezonu olacak. Çünkü çok fazla iyi oyuncular birçok takıma dağıldılar. Sadece bir takım alıp da İşte bundan önceki yıllarda Beyoğlu Yeni Çarşı vardı. İnanılmaz bir kadro kuruyordu. Önde kimse duramıyordu. İşte Arnavutköy Belediye vardı. Halide Edip Adıvar vardı. İşte Galata müthiş bir kadro kurarak o ligi sürklase ederek gidiyorlardı. Bu sene oyuncular çok fazla yere dağıldı. Burada bu sezon hocaların sezonu olacak dedim. Keza zirvedeki bütün hocalar gerçekten de beni yanıltmadılar. Hep böyle tahmin ettiğim hocalar başarılı bir şekilde devam ediyorlar. Onlardan biri de altıncı grupta işte lider durumda bulunan Feriköy'ün hocası Mete Baş. Çok zorlu bir grupta lider olarak devam ediyor yoluna Feriköy. Hem taraftar desteği hem de camianın desteğini alarak yoluna devam ediyor. Bu grupta beni çok sürprize uğratan bir takım olmadı açıkçası. Ben bu şekilde değerlendiriyordum grubu. bir, iki, üç, dört her zaman değişir ama beş, altı, yedi, sekiz, dokuz nasıl değişir?
E, tam olarak bu grupta her hafta değişiyor. İşte üç hafta mağlup olan beş yüz evler acaba ligden mi düşüyor derken bir seri yakaladılar. Alpcan ve Ümit Murat Gültaş'ın inanılmaz performanslarıyla bir anda potaya girdiler. Keza Taç Spor bir ara hani ne oluyor Taç Spor on puanda kaldı derken işte Batuhan Çobanlı, Erdem Yılmaz'ı, Hakan Öztürklü kadrosuyla bu potaya girdi. Türk Hava Yolları çok iyi gidiyordu. Bir anda üç mağlubiyet, bir anda puan kayıpları, beraberlikler derken zirveden kopmaya doğru giderken yine toparladılar. Gazi Mahallesi Sinan Özmüş'ün öğrencileri <laughs> yine genç kadrosuyla biz bu ligde varız diyorlar. Çok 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 iyi bir grup. Her hafta bütün takımların birbirine yara verdiği bir grup. İşte Karacaahmet Aygen, Emre Hoca'nın öğrencileri şu anda zirve iddiasından kopmuş diyemiyoruz. yedinci sırada olsalar bile diyemiyoruz. İşte Kavakpınar var. E, oyuncu kalitesi, kadrosu, yönetimi çok güçlü. Alt sıralardalar ama yerinin burası olmadığını düşünüyorum. Ayaz Ağa sonradan transfer yaptı. Ayaz Ağa nereye gidiyor? Bir amatöre mi gidiyor? Acaba buradan kurtarabilir mi? Ben çok ihtimal vermiyordum ama e, onlar da iyi bir kadro kurdular son dakikalarda. Şimdi yine e, takviye yapacaklarını e, düşünüyorum. Bu takviyelerle hem üst sıraya yara verecekler hem de e, tehlikeli bölgeden uzaklaşacaklardır. E, Taşoluk maçlarını izledim. üç dört maçına denk geldim. Çok diri ve çok iyi bir takım. Grupta hani son sırada e, bulunan takımlar, hani çok alt sıralarda bulunan takımlardan Merter Spor bir dağılmaya gitti. Yeni transferler yaparsa belki toparlayabilir. Keza Kanlıca'nın işinin zor olduğunu düşünüyorum. Orada da bir değişiklik, kan değişikliği oldu. Ya son sıradaki Balat'ın e, işinin biraz zor olduğunu düşünüyorum. E, Orta sıralarda olup üst sırayı e, her zaman zorlayacak ekiplerden Yeni Ufuk, Ufuk Erdemli, Mehmet Albayraklı, Oğuz Karalı iyi bir kadro. Uğur Oralı'nın tecrübeli ayaklar. Keza aynı şekilde Bayrampaşa Teknik, Ergün Hoca'nın talebeleri. Orada da çok etkili isimler var. Uğur müthiş bir yetenek. Yasin, Kutay. Gerçekten de çok iyi bir kadro. Onlar da zirve iddiasında bulunacak. En azından ben şöyle söyleyebilirim bu grup için. Zirveye yakalayamasalar dahi zirveyi belirleyecek en az beş tane takım var bu grupta. Yarışın son haftaya kadar gideceğini düşünüyorum. Çok zorlu geçeceğini düşündüğüm bir grup. Feriköy'ün yine çok büyük hata yapmazsa bu grupta zirveyi bırakacağını düşünmüyorum ama o kadar birbirine yakın puanlar ki işte bu grup tam olarak birer puanların şampiyonu belirleyeceği grup. E, yenemiyorsan yenilme, bu grupta sizi şampiyon yapar, bölgesel amatör lige çıkartır arkadaşlar. E, o yüzden heyecanla beklediğim gruplardan biri. E, tüm takımlara başarılar diliyorum. Bu grubun yöneticilerine, futbolcularına ve teknik heyetlerine gerçekten Sabır diliyorum. Heyecan dozu yüksek maçlar oynanacak. Bu grupta haftanın maçı olarak Turgay Hoca'nın takımı beş yüz Evler'le Karacaahmet Aygen'i görüyorum. beş yüz Evler buraya kadar gelmişken bir hata yapmak istemeyecektir. Aygen de biz de bu yarışta varız mücadelesi verecektir. Çok zorlu geçeceğini düşündüğüm maçta ben beraberlik ağırlıklı olarak düşünsem de kazanan bir taraf varsa ev sahibinin kazanacağını düşünüyorum. Tüm takımlara başarılar dilerim. Bu arada yine çifte şans gibi verdim ama çok zor bir grup, yapabilecek bir şeyim yok. Siz de yorumlarda tahminlerinizi belirtebilirsiniz arkadaşlar. Grup değerlendirmelerimiz burada sona erdi. Umarım istediklerinizi vermişizdir. Umarım beklediğiniz, beklentilerinizi karşılamışızdır. Biraz geç oldu malum bizim de şartlarımızdan dolayı. Bundan sonraki haftalarda tekrardan bu yayınların gerçekleşmesi ümidiyle tüm takımlara başarılar dilerim.